Mi alayım? Düzünden mi alayım? Sizce ben bence süperden alayım. İçimden o geçti ama size de sorayım bir. Sizce? Ben olmak bitti. Ben, bence de süper ya. Amına koduklarım, hadi bak sizi kırmıyorum, süperden alıyorum bak. Hadi lan bari be, sen öde be. Ya buradan çok bir ödeme beklemiyorum bu arada. Yani on beş ödesin ödesin, otuz ödesin yani. iki kat ödese yeter. iki x yapsa. Ananın amıymış ya. Böyle uzatınca kanka para vermiyor biliyor musun? Bak ilk başta böyle, ilk başta uzatınca para vermiyor kanka. Dur bakalım. on dokuz spin var. on dokuz spin var. Hadi lan. Bir kere daha uzatırsa işin seyri değişir ama. Balcan ba-, balcan versene. Balcan. Gel. O balcanın üstüne balcan at. Ananı sikeyim gelmedi ya. Devam. on altı spin. Şu balcanlarda bir sıkıntı var ya. Anasının amıymış kanka. Anasının amıymış amına koyayım. Dönmek isteyen döner, yazmak isteyen, mesaj atmak isteyen atar. Bağlamak isteyen ayıcıklar bağlanır. Bu işler böyle. otuz iki altmış dört oldu. Devam. Morlar bizi bir aldattı orada. Bak güzel ekran. Yeşil geldi. Orası altmış dört olur. Devam. Çok harika harika şu an. Mor. Ananı sikeyim morlar ya. Ya bunu buraya kim koydu kanka? Devam. Bura geldi. on üç spin var. Boş geçmezse abi. Ya uzatsa aslında çok güzel ödeyecek de. Şu an hala yani iyi değil ekran. Daha yüz yirmi sekiz yok amına koyayım. Devam. Buraya altmış dört yaptı. Devam. Neyse olsun, etrafta çok altmış dört olsa da iyi öder. Devam. Burası geldi. yüz yirmi sekiz oldu orada. Şu turuncu gelir mi? Gel-, geldi geldi. Nice. iki yüz elli altı var orada. Şuraya gelecek mor. Devam lan amına koyayım. Yeşiller aşağı indi. Şu geldi. yüz yirmi sekiz oldu ora. Hadi lan. Allah senden ümitliyim hadi. Zaten mantıken bakınca amına koyayım. on beş bin liralık aldık amına koyayım. Yani şu anda bir şey ödemedi daha. Beti daha yeni ödedi amına koyayım. Ama uzatırsa kanka harbiden oluk oluk para kazanırız yani. Devam.
Ananı sikeyim hadi siketir ya. Ne geldi? iki yüz elli altı oldu ora. Lan be oturmuyor ki. Sağlam otursa. Nice! Ananı ananı siktim şimdi. on beş spin var. Ananı siktim şimdi. Hadi bakayım. Dur ne zaman böyle ödesem ödemiyor ya. Dur bakayım. Pembe geldi. iki yüz elli altı da var orada. iki yüz elli altı oldu ora. Şimdi vallahi bak. Vallahi bu sefer harbiden bir şeyler bekliyorum bak. Şu kör bahtımızı kapatalım. Açalım artık ya. on iki spin. Hadi oğlum boş dönme ne olur ya. Ne gelir? beş yüz on iki oldu, devam. Lan bir kere daha vur oraya, bini aç orayı ya. Hadi. Ananı sikeyim, patlıcanlara bak. Devam. Ananı amına koyayım, devam. Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ya max ya gerçekten sağlam ödeyecek. Bakalım. Ne olur. Daha on spin var. on amına koyayım ya. Hadi lan. Ananı sikeyim. Olur olmadık yere vurma hadi. Hadi şu binlere ya. Nice. Nice amına kodumun oyunu. Devam, üstten patlayacağım patlayacağım bir şeyler. Altı spin. Geldi. Artı on geldi. Devam. Ananın ama on iki. on iki amına koyayım. on altı spin. Bence max abi. Yani max'ı bu sefer de alamazsak kanka almayalım zaten amına koyayım. Almayalım. Devam. Şöyle sağlam böyle bol bir şey otur. Bol bol böyle. Böyle bir bol amına koyayım ya. Hadi. Ananı sikeyim hadi. Lan orospunun çocuğu, orada ne var? Orada ne var? Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Ekrana bak amına koyayım ya. Ya kanka ekrana bak, çıldırırsın amına koyayım. Bak nereye vuruyor bak. Lan şu binlere vur. Ananı sikeyim, biraz daha ver. Bak ya patlıcanları ayırdım. Ne olur ya hadi. Hadi oğlum. Ananı amına koyayım, devam et, mor mor bir şey. dokuz spin. Devam. Kırmızı geldi. Devam et. Bir ya amına koyayım, patlıcanları bir yerden bağlasana.
Çok güzel. Orada az çarpan var. Açsın ama orayı. yedi spin var daha. Hadi. Devam. Sarı. Hadi oğlum bir sağlam oturmadı biliyor musun? Sabah. Orası olur. Orası bir şeyler öder. Ananı sikim oyuna bak kanka. Bir tane daha uzat. Vallahi bana ödemedim. Biraz daha uzat. Ya da güzel otur. Ya şu ortaya bir oturmadı kanka binlere ya. Ya senin ananı sikeyim ben ya. Ya senin ananı sikeyim ben ya. Ya amına kodumun oyunu kanka. Max'lık oyundan max alamıyorum amına koyayım ya. Ya max alacağım oyundan max alamıyorum kanka.